Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye ekibi kaldığı yerden tekrar sizlerle geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmış olan Trabzon ilimizden yine sizlerle buluşmaktayız. Yanımda işin ehli, yılların tecrübesiyle birlikte mis gibi kokulara ve işletmenin dolup taşmasına sebep olan sahibimiz Yadigar Bekar Beyefendi bulunmakta. Yadigar Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizleri tanımak isteriz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizler de iyiyiz. Bizleri burada sıcak yüreğinize ve samimiyetinize karşıladığınız için oldukça mutluyuz. Buradan da ekran başındaki izleyicilerime bunu bahsetmiş olduk. İçeriye girer girmez bir sıcaklık alıyorsunuz. Bu enerjiyi hissediyorsunuz. Ne kadardır bu sektördeyiz? Ne gibi hizmetler sunmaktayız?
iki bin yedi yılından beri bu sektörün içerisindeyiz. Abilerimle birlikte e, bu işi yürütmekteyiz.
Bayağı geçmiş bir tecrübeleriniz var anladığım kadarıyla. Peki burada ne gibi ürünler sergiliyoruz?
E, sabah saatlerinde sıcak su böreği, tereyağlı, e, devamında poğaça, simit, açma, e, devamında tatlılarımız, böreklerimiz yine oldukça lezzetli. E, yaş pastalarımız, tezgah üstü ürünlerimiz.
Yani buraya geldiğimizde günün her saatinde karnımızı doyurabilecek muhteşem kokularla karşılaşabiliyoruz. Doğru mu anlıyorum?
Evet, tabii ki.
Peki biliyorsunuz ki gıda sektörünün en önemli sorunlarından bir tanesi sağlık problemleri. Yani gittiğimiz yerlerde yiyeceklerimizde, içeceklerimizde, hatta kullandığımız bütün eşyalarda sağlığımı tehdit etmesin soru işareti oluşuyor kafamızda. Sizler burada bir gıda sektörü işletmecisi olarak ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Tabii, e, öncelikle temizliğe çok önem veriyoruz. E, devamında e, çalışanlarımızın eldiven kullanması, maske kullanması çok önemli. E, temizlik dediğimiz gibi ön planda oluyor sürekli.
Peki ürünlerimizin sağlık kalitesinin kontrollerini ne şekilde gerçekleştiriyoruz?
E, gıda mühendisimiz var imalatta. E, onun kontrolü altında ve e, tarım ilçe müdürlüğünden devamlı denetlemeye geliyorlar. E, onların kontrolleri, e, kontrolleri eşliğinde devam ediyor.
Yani oldukça sıkı bir takipten geçiyor burası. Ee, benim de sizlere bildirmek istediğim bir şey daha var. Gerçekten bütün personel, bütün kadromuz hem maskeli hem ellerinde ateş ölçerler hem eldivenli. Zaten özellikle de gıda sektöründe bunlar sadece pandemi sürecinde değil, normalde de olması gereken durumlar söz konusu içerisinde. on dört genelgeye uyduk, on dört kurala uyduk. Peki ileriye yönelik hedeflerimiz nelerdir? Başka şubelerimiz var mı yoksa şubeleşmeyi planlıyor muyuz?
Tabii şu an öncelikle dört tane şubemiz mevcut. E, şu an yine yapım aşamasında olan imalatımız mevcut. Ondan sonra tabii ilerleye, ileriye dönük olarak tabii hedeflerimiz yine büyüktür. E, şubelerimiz e, Beşirli olsun, işte Akçaabat olsun çok isteyen müşterilerimiz var. İnşallah onların taleplerine de e, karşılık vereceğiz.
Bizler biliyoruz ki siz bu taleplerin her birini karşılayabilecek kadar, e, usta ve tecrübesel insanlarsınız, işletmecilersiniz. Bunlardan bilgimiz var. Peki, e, sadece Trabzon, sadece Akçaabat bölgesinden mi hizmetlerimiz var, yoksa biz bizden bir şey isteyen herkese, her yere gönderim sağlayabiliyor muyuz?
Şu an sadece e, Trabzon merkez olarak hizmet vermekteyiz. Dışarı açılamıyoruz. E, personel açısından olsun, e, güvenilir eleman açısından olsun, hani dışarıya açılmak biraz zor olduğu için bu süreçte sadece Trabzon merkez içerisinde kalmayı tercih ediyoruz.
Efendim, sizlere nasıl bir işletmeciyi sunduğumun farkında mısınız? Kendinden başka kimseye güvenmediği için şubeleşmekten vazgeçiyor şimdilik, ama tabii ki değil. İleri, ileriye yönelik hedeflerimiz arasında kocaman bir aile olma gibi planlarımız söz konusu. Peki bizler biliyoruz ki Trabzon bölgesinin en güvenilir, muhteşem kokulara sahip, geçmiş tecrübelerini bugüne kadar getiren ve bütün sağlık kontrollerini kendi elleriyle sağlayan işletmecimiz sizsiniz. Ee, ekran başındaki izleyicilerimiz sizleri niye tercih etsinler?
Tabii öncelikle e, bütün ürünlerimiz lezzetli, taze ve günlük olduklarından dolayı bizleri tercih etmesini ön planda sunmaya çalışıyoruz.
Bu gerçekten daha ön planda tutulacak bir şey. Bütün işlemler günlük olarak gerçekleştiriliyor. Herkese taze sunuluyor ve ertesi güne hiçbir şey kalmıyor bugünden olan. Peki ekran başındaki izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse nerelerden işleme geçebilirler?
E, e, şubelerimize gelerek iletişime geçerler. Telefon numaralarımız var, Instagram hesabımız var, Facebook hesabımız var, İnternette e, hesaplarımız var.
Web sitemiz mevcut.
Evet.
Bütün web sitesi ve bütün sosyal medya platformları üzerinden kendi işleme geçebiliyorsunuz. Muhteşem lezzetleri tatmak için sayfalarına göz atmadan ayrılmayın diyorum ben sizlere. Ama tabii ki de buraya gelip çaylarını, kahvelerini de içebilirsiniz. Peki son olarak ekran başındaki izleyicilerimize sizlerin de söylemek istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonrasında da röportajımızı sonlandıralım.
E, bizleri bugüne getiren bütün müşterilerimize çok çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Ben hem ekibim hem de ekran başındaki izleyicilerimiz adına bizleri sıcak yüreğinizle ve samimiyetinizle ağırladığınız için çok minnettar olduğumu, onur olduğumu sunmak isterim. Evet efendim, sizlere bu güzel kokuların sır mimarı olan genç işletmecimiz Yadigar Beyefendi ile tanıştırdım. Buraya geldiğinizde bir çayını bir kahvesini içip kapısını tıklatmadan gitmeyin diyorum. Kendisi tamamıyla güler yüz odaklı bir insan. Bu şekilde çalışmalarını sürdürüyor ve kadrosunu bu şekilde motive ediyor. Anlat Bakalım Türkiye ekibi tekrar sizlerle olacak. Hoşça kalın.